Arkadaşlar bugün savaştayız ve yanımızda e, çok değerli bir askerimiz var. Asker!
Mahmut Klip var.
Ha?
Ee, buyur komutanım.
Asker hızlıca üstümüzü kuruyup kuruyup <laughs> kurup gidiyoruz savaşa.
Komutan.
Hızlı hızlı lan. Hadi hadi hadi.
Koş koş. Dan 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 dan.
Hadi tamam tamam tamam, ateş etme ateş etme. Şimdi arkadaşlar hızlıca buradan görmüş olduğunuz gibi kendi üssümüzü kuruyoruz. Ve şu anda ikimiz bir takımız. Hadi Ahmet, hadi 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 bacım, hadi bacım.
Hepimiz kardeşiz.
Bu savaş ne diye? Öyle bir şey vardı ya, neyse.
Koruyorum ülkemiz.
He? Ne? Paranı ver. Senin paran daha iyi sanki.
Ne diyorsun?
Dur.
Alma alma.
Sakin sakin, bağırma.
Hain. Kaleş.
Biz ne acele ediyoruz? Bir dakika sakin. Allah! Oğlum tepe Oğlum uçak geçiyor tepemizden arkadaşlar. Şu uçağa uçağa ateş et, uçağa. Ulan bizim daha adam akıllı silahımız yok. Tamam tamam ateş etme, boş ver. Bizi görürlerse bombalarlar, boş ver.
Lan bunlar kim?
Boş ver boş ver, bizi görmesinler. Dur dur.
Bunlar kim?
Ha?
Bunlar kim bunlar?
Ne bileyim oğlum, düşmanlar işte. <gasps> Nasıl bomba atıyorlar arkadaşlar. Abi kafayı yiyeceğim. Merak etmeyin, bu videoda biz de kendi füzeli F on altı uçaklarımızı alacağız be. Kendi Allah bir güvenli bir oda mı?
Emirhan çok güvenli bir oda yaptım buraya.
Allah senin belanı vermesin. Bu ne?
<laughs>
Bu ne oğlum? Bu, bu kimi koruyacak?
Bu bizi korur, hepimiz buraya gireriz.
<laughs> Harbiden. Allah arkadaşlar biz ayva yiyeceğiz ya. Harbi diyorum ayva yiyeceğiz. Bir dakika. Lan çalışın. Bunlar da bizim askerler. Ne kadar çirkinsiniz lan.
Lan.
Oğlum şu askerlere bak.
Ne diyorsun lan?
Ahmet çok çirkin değil mi askerlerimiz?
Lan üçe vurmuşuz. üçe vursam ben de çirkin olurum.
Şuna bak oğlum, bu nasıl bir tip lan? Nasıl bir eşkal bunlar? Neyse şöyle, aa duvar alabiliyoruz. Hayır hayır hayır, duvar değil. Bizim şu anda paraya ihtiyacımız var. Aa koşma var. Allah'ım şükürler olsun, koşma var. Koşabiliyoruz. A T V var.
Emirhan bunların adı Mahmutçuklar, tamam mı?
Mahmutçuklar. Bu o, başka isim mi bulamadım?
Evet.
Mahmutçuklar ne?
Mehmetçik Mahmutçuk.
Tamam hadi Mahmutçuk olsun. Neyse biz burayı arkadaşlar duvarımızı alalım. Sonra burayı geliştirelim. İşte budur. Bu ne? Oo kapıyı alıyoruz. Kapıyı da alalım. O beş yüz yirmi para diyor. Oğlum sana, sana sen parayı nasıl buluyorsun bu kadar?
Parolayı söyle lan.
Nasıl bu kadar fazla para topluyor?
Ben bulurum lan.
Oo ne diyor?
Aha! F on altı geçti üstümüzden.
Lan füze. Allah! Aa! Oo bomba geliyor. Dikkat dikkat. Lan! Ulan! Aa! Öldüm lan. <coughs> Allah belanızı ver. Allah size belanızı versin yani. Ahmet neredesin? Asker. Asker öldü artık.
Gidiyorum ben çatışmaya.
Nereye?
Bay bay.
Bekle bekle bekle, ben de geliyorum. Abilere selam, çatışmaya devam. Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Araba var mı?
Allah, araba yok. Koş koş koş.
Araba araba. Bisiklet.
Adam adamlar uçakla gidiyor. Biz araba koşarak gidiyoruz. Aa Ahmet.
Dıkşın dıkşın.
Sakin, gel gel gel, birlikte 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 yanıma gel. Bak şimdi ortayı korumamız lazım, tamam mı? Bak oradaki liderliği alırsak köşeyi döndük oğlum. Köşeyi döndük. Hadi uçan kırlangıçlar.
Ya adamlar İHA ile SİHA ile saldırıyor, biz koşuyoruz ya.
Hadi uçan mahmutçuklar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizim de taktakımız var oğlum. Bizim de Allah'ımız var. Hadi bakalım. O ne oğlum?
Tak tak.
Füzeler Füzeler var arkadaşlar. Korkuyorum. Korkuyorum.
Yonar Dağı var, Yonar Dağı.
Korkuyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmeyiz, ölmeyiz. Kötüye bir şey olmaz. Rahat ol, rahat ol. Kötüye hiçbir şey olmaz. Şimdi
Emirhan dalıyoruz.
<laughs> ne, ne oluyor, manyak mı?
Dalamıyoruz.
Asker kendine gel. Biz biz ne askeriyiz? Türk askeriyiz lan biz. Koş.
Mahmutçuklar.
Hadi hadi acil Mehter Marşı söyle. Mehter Marşı.
Mahmutçuklar. Mahmutçuklar.
Hay.
Ceddin Mahmut.
Ya Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Tövbe tövbe.
Allah bu ne oğlum, lav var. Bir dakika şuraya alacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Allah. Allah. Alıyoruz.
Merak etmeyin. Buranın liderliği bizde.
Alıyoruz.
Oha orada orada orada. Allah. Oo, öldürdüm.
Uaa!
Gir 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 gir. Gel gel gel. Gel gel gel. Kapatacağım kapıyı. Şurada birileri var.
Allah.
Savaş savaş savaş. Bir dakika. Nerede? Şurada şurada şurada. Dal dal dal.
Aa, Emirhan alırsın. Emirhan bir canı var.
Bende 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 o. Nerede? Aa, hayır öldürdü beni. Allah kahretmesin.
Ya.
Oğlum adamın silahı çok iyiydi ama Ahmet ya.
Emirhan alıyorduk ya. Ya. Tövbe falan.
Oraya, <laughs> oraya bir daha mı koşacağız şimdi? Hayır hayır bir daha koşmayalım. <laughs> Bir daha koşmak istemiyorum.
Oğlum araba alalım lan.
Oğlum oraya alırdık ya. Ah be.
Lan.
Ne oldu?
Silah.
Lan o.
Silah.
Bak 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 ben de alacağım, ben de alacağım. Oh ben de silah aldım.
M on altım var.
Ahmet, Ahmet benden de al.
Fış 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 fış.
Benden de al. Benimkin dürbünlü. Oy! Fış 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 ne lan bu arada?
Lan.
Oğlum M on altıya fış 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 diyor arkadaşlar çocuk.
Roket. He.
Çocuk M on altıya fış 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 dedi. O ne lan? Ahmet.
Paralarımı topladım.
Bunlar bizim füze mi?
He.
Bayvan kardeş.
Bay hayvan kimin bize?
Oğlum bu ne? Merhaba. Aa, bunu biz mi kontrol ediyoruz? Ateş! Yok ya. Ahmet gidek mi? Bir daha koşalım mı?
He.
O A T V diyor.
Adana'ya gidelim mi?
Alabiliyoruz mu? Aa, gruba katılacağım. Bekle. Gruba katılıp A T V alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gruba katıldık ve kod mod girdik. Ahmet bak A T V bin bakayım.
Dur, dur.
Asker. Allah. Asker ne oluyor asker? <laughs> Dur.
İki tane var mı?
Aa, bir kişilik bu. Sen de alman lazım.
Yo bekle, ben senin kafana bineceğim.
Hayır ya, sen de gruba katıl, kendisi veriyor zaten. Bir dakika arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi kod girdiğimiz için on bin paramız var ve şöyle pompalı hediye ettiler bize. Allah razı olsun abiler. Şimdi
Emirhan bak güzel şey yap he. Güzel de harca onu. Mantıklı.
harbiden dur bekle.
Bak şurada garaj var, git onu al. Garaj var.
Sen rahat ol. Bu ne oğlum? Cam, cam mı alsam? Cam almayacağım.
Bak garaj pompalı Burada burada.
Nerede? Garaj nerede?
<laughs> Görmüyor musun?
Ya bekle bekle.
Görmesin.
Bekle bir kardeşim bekle. Ben buraya uçak pisti yaptım oğlum. Hadi kendi uçağımız geliyor mu?
Lan araba.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Hangar.
Araba araba.
Hangar.
Lan bin yedi yüz elliye şunu bir al.
Ahmet. Ahmet uçak aldım lan.
Lan. <laughs> Oğlum.
<laughs> Oha. Oğlum çok iyi oldu.
A T V'ye geçmeden uçağa geçtik lan.
Harbi dur, sen de araba diyorsun burada ya. Ne arabası ya? Allah Allah.
Ya ben A T V'yle gideyim, sen uçakla git.
Hayır hayır bekle bekle bekle. Anca beraber kanca beraber. Bir dakika şuraya da cam ekleyeceğim arkadaşlar. Vallahi paraları aldığımız çok iyi oldu. Oha ikinci katı aldım. Bu ne? Oy lazer mazer aldım. Galil diyor. Galil nedir la? Aa takım üniforması var. Ahmet gel gel gel. Üniformanı kuşan. Ne oldu?
Uçuyorum.
Uçuyor musun? Ben de uçamak istiyorum. Dur. Versene bir, nasıl sürülüyor?
Uçuyorum. Y'ye basıyorsun kalkıyorsun, D'ye basıyorsun iniyorsun.
Gel atla.
Atladım. Hadi.
Bismillah. Bir dakika. Aa, bu nasıl bir hız lan?
<laughs>
Aa hızlandırdım. Oh, oh!
Woohoo! İşte bu.
Tarayayım mı?
Bomba atabiliyor mu bomba?
Aa, taradım.
Oy, çarpıyorum. Aa!
Oo, İn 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 Allah.
Sıkıntı yok. Harbi harbi iniyoruz iniyoruz iniyoruz. İn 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 in. İn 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 in.
İndim.
Bir dakika. Neredeler?
İyi, öldü.
Şurada. Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Şurada da var.
Aa, ölmemiş burada.
Lan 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 lan. Öldürdüm öldürdüm. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Gel.
Hadi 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 hadi.
Buradaki beyzi.
Üste saldırıyoruz arkadaşlar. Ulan siz kimsiniz? Siz.
Mahmutçuklar.
Hadi hadi Borta'yı alıyoruz. Mahmutçuklar artık. Artık Borta'nın kralı Mahmutçuklardır. Vallahi alıyorum. Ahmet Ahmet koru beni.
Ben de alıyorum.
Hop aldık. Aldık. Burası artık bizim. Ne oluyor burayı aldığımız için?
Yes. <laughs>
Ne oluyor ki acaba? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bura bize ekstra ekstra para getiriyordur yüksek ihtimalle.
Para geliyor.
İşte bu. Burası artık bizim mıntık arkadaşlar. Lan ne oluyor? Sen mi sıktın? Ahmet hadi gidelim. Uçağa binip yolumuza devam edelim.
Uçak nerede?
Şurada şurada birazcık şey yaptım da biraz yavaş yavaşça bıraktım uçağı sadece.
Düşmüş biraz. Bıraktın, attın, fırlattın.
B Hayır hayır, yavaşça bir iniş yaptım, estağfurullah. Bak Ahmet şu laboratuvarı alalım.
İmha edin.
Alamadık onu, onu şimdi alma vakti geldi bence. Ne diyorsun?
Evet. Mahmutçuklar büyüyecek.
Oo, iki bin beş yüz geldi orayı aldığımız için.
Uy, çok iyi lan.
Oğlum çok iyi. Atla.
Mahmutçuklar.
Bekle, seni almaya geliyorum. Ah, nasıl hızlı düşürüyoruz?
Hı? Bekle, binemedim, binemedim.
Bekle. Bin.
T, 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 T.
T. Tamam, bin buradan. Şimdi şöyle gidiyorum. Bir dakika. Sıkıştık. Asker sıkıştık.
Hadi.
Allah, çıktık asker. Sıkıntı yok.
Asker.
Sıkıntı yok.
O.
Şimdi laboratuvara gidiyoruz. Aa, hızı da düşürdüm. Bir dakika. Asker iniyorum. İniyorum.
İn asker.
İn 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 in. Atla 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 atla. Ulan burayı alamamıştık. Burayı şimdi alma vakti geldi de geçiyor bile. Aç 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 aç.
Aç.
Selamun aleyküm.
Bismillah. Oğlum var mısınız?
Hoppala, kim var?
Adam mısınız lan?
Harbi adam mısınız? Bu ne oğlum? Tuvalet artı. Bu ne oğlum? Garip bir şey var burada.
Girme, gitme oraya, gitme.
Bu ne? Oğlum burayı almak istiyoruz. Nasıl alacağız burayı? Oo, alamıyoruz. Oo, ski.
Bilgisayardan hacker işlemleri.
Oğlum skibidi tuvalet. Oo, skibidi tuvalet var arkadaşlar.
Evet.
Neyse hadi gidelim, gel gel. Bizim kapa kapacağımız başka yerler var.
Aldık mı lan?
Buradan nasıl çıkacak bu uçak?
Gapçuklayacağımız başka yerler var.
Bu uçak, Allah vallahi kaldırdım ha uçağı.
Emirhan beni almadın.
Bin. Bin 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 bin.
Emirhan ne yapıyorsun?
Bin. Tamam.
Ha tamam bindim.
Mahmutçuklar. Mahmutçukların uçağı çok güzel kalkış yapacak şimdi.
Ne yapıyorsun ya?
Kal.
Patlayacak ya.
Hayır hayır hayır, sen rahat ol. Hiç bana güvenmiyor musun sen?
Yo.
O zaman izle ve uçak nasıl sürülür onu öğren. Hadi lan. Oğlum bu nasıl uçak? Aa, aa, aa. Mahmutçuk.
Ha.
Mahmutçuk in Mahmutçuk in.
Mahmutçuk.
Hadi kalk Mahmutçuk.
Geriye doğru gitmiyor mu bu uçak?
Oğlum geri geri nasıl gitsin uçak? Ahmet senin de mantık hatan var yani gerçekten.
Pervaneler geri dönecek.
Pervaneler nasıl geri dönsün? Dur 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 dur. Dur Mahmutçuk. Dur Mahmutçuk. Böyle böyle biz çıkarız buradan.
Mahmut.
Ah çıktık. Vallahi çıktık arkadaşlar. Bir dakika. Ahmet burayı başkaları almış. Gördüğüm üzere. Yo.
Lan, lan bizim yeri almışlar.
Harbi. Bizim yerleri almışlar. Ahmet iniyoruz. Ahmet derhal savaşın içine dalış yapıyoruz. İn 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 in. Bismillah, siz kimsiniz lan?
Yaptık.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
Tamam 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 tamam. Devam devam devam. Koş koş koş. Sırada diğer yer var. Atla. Sen rahat ol. Bak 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 bak. İzle nasıl kaldıracağım bu uçağı.
Crazy dance, crazy dance.
Crazy dance. Dandaradan dan dandaradan dan dandaradan dan. Koş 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 koş. Şuraya lan bize mi ateş ettiler onlar?
Yok ben ateş ettim onlara.
Ha bak onları öldürürdüm yani. Oh şurada birileri var.
Ayaklarını denk alsınlar ya.
Birileri var. Atla atla atla. Ulan siz gel, sen kimsin? Oh, tamam A T V'sini çalıyorum. Sen uçakla gel Ahmet. Meka me Allah bu ne?
Ya senin bırakacağın uçağı.
Oğlum bunun direksiyon bozuk. Al beni. Al beni. Al beni. Dur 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 dur. Geldim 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 geldim. Dur dur. Allah senin belanı.
Allah.
Allah kahretmesin arkadaşlar bu çok <laughs> nasıl nasıl gidiyor lan öyle? Oğlum Y'ye bas, Y'ye hızlan. Ah, ah helal olsun. <laughs> Helal olsun.
<laughs>
Lan hadi hadi. Oh, laboratuvara gideceğiz. Ahmet burayı aldığımız anda laboratuvara gidiyoruz. Atla direkt atla, uçaktan atla.
Al, al sen al, ben hav seni havada kapacağım.
Lan savaş uçağı geldi. <gasps> Laboratuvara gidiyorlar. Ahmet acil almamız. Allah füze geldi. Füze geldi. Al beni. Al beni. Ah! Bir dakika. Ate ateş ediyorum. Tamam geri püskürttüm. Geri püskürttüm. Lan alsana beni.
Lan gelsene.
Lan oğlum. Oğlum. Bir dakika ateş ediyorum.
Ya, aa!
Ahmet in bir, atla atla. Direkt atla. Atla atla. Allah belanı atla. Bin.
Adamlar F on beş ile girdi ya.
Bin şimdi, bin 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 bin. Hadi hadi hadi, sağlığımız az. Vallahi uçağımızın sağlığı az. <gasps> Roket atıyorlar. Bindin mi?
Evet uç. Pır pır.
Hoppala. Şimdi şuraya gidiyoruz acilen. Burayı aldığımız anda arkadaşlar iş bitti. Burayı aldığımız anda iş bitti.
İşgal teşkal yapacağız.
Hadi hadi bismillahirrahmanirrahim. Türk milleti destim baba. Türk milleti destim baba. Tamam. Na, ne yapıyor?
Emirhan çalıyorum.
Oh, oh çal çal çal.
Koru.
Tamam ben sen sen çal. Ben koruyacağım seni. Tamam bu kapı kapalı. Diğer yere bakıyorum. Buradan gelen olursa direkt alacağım.
Çaldım baba.
Aha.
Gel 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 gel.
Oldu. Tam burayı koruyacağız şimdi. Burayı deli gibi korumamız lazım.
Evet.
Ahmet sen buradan. Oha geldi geldi geldi. Misafirlerimiz var. Gel gel gel.
Ne oldu lan?
Pompalımın tadına bakacaksınız oğlum.
Goçukurlar.
Hadi.
Emirhan sağdan gelecek.
Ol lan. Ol.
Allah!
Ol lan. İşte bu.
Dövdüm hepsini. Helal lan.
Helal. Sıkıntı yok. Bir dakika.
Pompali gopçikler çok güzel.
Bakalım. Tamam vallahi arkadaşlar hepsini temizledik. Pompalı gopçiklerle. Pompalı gopçik ne lan? Ahmet sen geride dur.
Oyunda çok değişik kelimeler kullandım.
Benim sağlığım var da senin yok. Oo bir roket.
Emirhan bir daha mı çalıyor?
Saklanalım. Gel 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 saklanalım bak. Böyle almaya çalışırken hemen mahvedeceğiz onları.
Bu bizde mi? Bir daha mı alacağız?
Bizde oğlum, bizde bak, üste bak. Ho- hotel takımı.
Tamam.
Aha geldi.
Aa gel.
Geldi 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 geldi. Bir dakika.
Geldi geldi.
Saklan saklan.
Aa, aa gördü beni.
Allah geberin.
Gördüm gördüm.
Geber. İşte bu.
Bir, aa öldüm.
Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Ahmet hızlı gel.
Emirhan uçakla geliyorum.
Hızlı. Uçak al gel.
Uçakla geliyorum. Bu arada base'imizi çok güzel yapacağız.
Harbi oğlum deli gibi parayı topluyoruz arkadaşlar şu anda. Var ya çok iyi. Bir dakika hadi. Şu an her yerden para geliyor hayvan gibi hem de. Ben şu an
Emirhan tek yapman gereken birazcık korumak.
merak etme, şu an orası, burası o kadar iyi bende ki. Rahat ol, rahat ol. Evet sıkıntı yok arkadaşlar. Vallahi bir dakika. Bu orta bizim oğlum. Burası bizim mıntıka. Hayırdır? Hayır hayır bayıra bayır.
Hayırdır lan?
Hadi bakalım.
Bir bardakçık da bize hayır.
Aynen öyle. Hadi bakalım Demet Kalın. Hadi. Tamam tamam, kimse yok.
Emirhan geliyor, görüyorum onları, geliyorlar şu anda tam buraya doğru.
Vallahi mı?
Hatta uçak aynı anda çarpışacağız atlarken.
Allah. Oha, ne oluyor?
Ben atladım. Geliyor onlar da.
Gel gel gel. Ahmet gel, hızlı gel. Son otuz saniye kaldı. otuz saniye. Bir tur daha. Allah tamam.
Geldim. Geldim.
Lan ne oldu? Lan beni ne?
Lan şeye değdim. Lazere değdim. Lazere değdim.
Senin Allah belanı versin. Bir dakika, neredesin?
Lan hile mi öldürdü beni? Emirhan on beş saniye koru orayı bir.
Oğlum. Lan ben öldüm öldüm. Ben de öldüm.
Sen ne? Lan!
Ben nasıl öldüm?
Hile öldürdü bu arada. Hile.
Ahmet, o zaman jet uçağı almanın vakti geldi. Vallahi aldım arkadaşlar jet uçağını. Yalnız biz aldık ha.
He?
Oo, on bin geldi. O Ahmet, jet uçağı aldım.
He. Ben bakamıyorum.
Bak kalkışı yapıyorum.
He.
Asker.
Tamam. Emirhan gel gel şey yapalım. Base yapalım lan bir.
Ben bir şu, şu jet uçağını deneyeyim de geleceğim. Oha, aşırı hızlı. Bu ne oğlum? Oha, bir dakika, nasıl füze atıyoruz? Şuradan şöyle. Oo, nasıl füze atılıyor? Bir daha B ne? B de galiba direkt bomba bırakıyor. Oo, şöyle base'lerine bomba bırakalım. Vallahi bıraktık, çok iyi. Baba ateş ediyorlar. Siz kime ateş ediyorsunuz lan? Allah.
Kimsiniz lan?
Suya girdik, Allah kahretmesin. Neyse, şöyle hemen base'imize gidelim. Biraz base'imizi güzelleştirelim arkadaşlar. Vallahi harikayız. Ahmet.
Emirhan artık bazukan var.
Ahmet, biz ne olduk be asker?
Bazukamız var.
Asker, biz ne olduk be asker? Of of of, nasıl eğitim alıyorlar şu anda. Şu an deli gibi var ya, eğitim veriyoruz arkadaşlar. Hop, şurayı da açalım.
Emirhan neredesin?
Yeni çeşit silahlar aldım Ahmet.
Neredesin?
Buradayım. O ne lan?
Elimdekini görüyor musun?
O ne oğlum? <gasps> Bir dakika, onu aşağıdan mı alıyorsun?
Evet ama bence sen alma. Ben aldım çünkü.
Hayır, ben de istiyorum bazuka.
Sen alma ya.
Ay sana ne? Samanı ye yani. Samanımı ye yani. Nerede?
Saman yoksa bana ne?
Oy. Oo, bu silahlar ne oğlum? Sen neler almışsın? <gasps> Makineli tüfek var. Ça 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 ça.
Bır bır patapi.
Boom. Aa, bir dakika. Oo, kitlenen füzelerden lan bu. Oğlum yukarıda uzay mekiği var. Uzay mekiğine kilitlenmez mi bu? Kilitlenmez herhalde, o kadar da değil.
Nasıl vuruyoruz lan?
Ahmet bir hedefe kitlemesi lazım ya kendisini. Kitlenmeden vurmuyor.
Tamam.
O ne oğlum? Ne lan? Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelebiliriz bence. Harika bir savaş sergiledik resmen. Deli. O ne lan öyle? Oğlum ne aldın? Du- duvar.
Kuru yapı.
Uy, ben de o zaman buraya çit alırım.
Kuru yapısı.
Vallahi arkadaşlar aşırı güzel üs kurduk. Başta eziktik, böyle koşa koşa savaşa gidiyorduk ama şimdi bakın kendi üssümüzü artık deli gibi kurmaya başladık. Bundan sonra zaten hayvan gibi üssümüzü genişleteceğiz ve dünyayı ele geçireceğiz. O zaman arkadaşlar hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Yarın tekrardan akşam altıda görüşmek üzere. Sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız ve Cerenimo.